Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Sitemize ve kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir ve bildirimlerinizi açarak yeni eklenen videolarımızdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Ağustos ayı egonuzun bir su birikintisine dönüşme olasılığını getirebilir ve kendinizi oldukça kaybolmuş hissedebilirsiniz. Gerçekten yapabileceğiniz tek şey belirsizlik denizine teslim olmak ve bilinçaltınızın akışıyla gitmek. Bazen uyanık bir rüyada olduğunuzu hissedeceksiniz. Bu yüzden sisin içinde ve dışında süzülen görüntülere dikkat edin. Ayrıca normalden çok daha fazla uykuya ihtiyacınızın olduğunu hissedebilirsiniz. Gerçekte olan doğum gününüzde yeniden doğmayı bekliyor olmanızdır. Bunu yükseleniniz için dinliyorsanız bile yine aynı tür bir titreşimi hissedersiniz. Çünkü yükselen burcunuzu gölgeleyen burçta gizlenirken enerji veren güneş enerjisine tam olarak erişemezsiniz. Endişelenmeyin. 23 Ağustos'tan sonra vücudunuza karşı nazik olursanız ve ona doğal olarak yaptığı şeyi yapma fırsatı verirseniz, yani dinlenmeye ihtiyacı olduğunda dinlenirseniz tamamen yenilenmiş hissedeceksiniz. 12 Ağustos dolunayı pratik konulara ve hayatınızı düzenleme ihtiyacına odaklanacak. Alışkanlık tepkileri şu anda o kadar güçlü ki kötü bir alışkanlığı iyi bir alışkanlıkla değiştirmek isterseniz yeni rutine kolayca girersiniz. Duygusal dürtülerden çok daha az etkilenirken ve iradeniz güçlüyken bir egzersiz programına başlamak için harika bir zaman. 4-26 Ağustos tarihleri arasında Merkür Başak'ta. Zihniniz tüm gücüyle ve hızıyla hareket ediyor. Bu nedenle işinizle ilgili tartışmalar, toplantılar, röportajlar muhtemelen iyi gidecek. Kesinlikle kelimeler içinde kaybolmayacaksınız. Tek sorun bir şeyleri aşırı düşünmek ve içgüdülerinize güvenmemek olabilir. Sağlık konusu bu ay sizin için harika geçecek. Geçmişten gelen her türlü sağlık sorununuz hafifleyecek ve sağlığınız iyileşecek. Bu süre zarfında yeme alışkanlıklarınızı disipline etmeniz gerek. Uzun yolculuklardan kaçınmanız ve kendinize gereken özeni göstermeniz iyi olacaktır. Venüs Yengeç Burcu'nda 11 Ağustos'a kadar devam ediyor. Eğer bekarsanız Venüs haritanızın bu alanında tanıdığınız biriyle sevgili olma ihtimalinden söz eder. İyi anlaştığınız arkadaşlarınızla geçireceğiniz vakitler hayatınıza uzun vadeli bir partneri getirebilir. Bu zamanda çiftler ise aralarında tutkudan çok arkadaşça bir bağ hissedecekler. Önemli olan onlarla büyük bir uyum içinde olmak olacak. Ana etki çok çeşitli insanlarla iyi geçinme ve uyum sağlama yeteneğiniz. Kendinizi rahatlamış ve memnun hissettiğiniz ve bunu daha sonra aynı hisseden diğerlerine yaydığınız için hiçbir çatışma olmayacaktır. 12 Ağustos'tan itibaren Venüs Aslan'da. Eğer bir ilişkiniz varsa önümüzdeki birkaç hafta boyunca partneriniz ve onun ihtiyaçları sizin önceliğiniz haline gelebilir.
Bu ayın yorumu bu şekilde sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Gelecek ay görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sitemizi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.